Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugünlerde sıkça paylaşılan Arabistan çöllerinde su çıkması gibi yüzlerce haber dolaşıyor. Peki bu doğru mu? Montaj mı? Gerçekten de bunun hakkında sahih bir hadis var mı? Allah'ın izniyle bu videoda bunların cevabını alacaksınız. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Rabbim inşallah bizleri hakiki Müslümanlardan eyler. O halde fazla uzatmadan videoya başlayalım. Öncelikle şu görüntülere bir bakalım. Evet, bu video montaj değil. Montajdan çok iyi anlayan bir dostuma attım. O da başkasına attı. Kesinlikle montaj değil dediler. Montaj olmadığına göre gerçek video olduğuna kanaate vardık sanırım. Geniş bir şekilde 2 gündür araştırdım. Bunun hakkında sahih bir hadis var mı diye. Araştırmaya başladığım gibi sahih hadislere denk geldim. Öncelikle şunu iyi bilmemiz gerekiyor. Ahir zamandayız ve kıyamet bizim zamanımızda kopacak. Mehdi bizim zamanımızda çıkacak. Deccal bizim zamanımızda çıkacak. Hazreti İsa hakeza bizim zamanımızda zuhur edecek. Yani gerçekleşecek tüm kıyamet alametleri bizim zamanımızda olacak. En son ümmet olduğumuz için bir kere bunun bilincinde olmamız şart. O halde yarın güneş batıdan da çıksa şaşırmamamız gerekiyor. Ama elbette her bir alametin sırası var. Kısaca bu alametten sonra yaşanacak tüm alametleri videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de bilinçleneceksiniz Allah'ın izniyle. Şimdi gelelim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu çölde çıkan su ile buyruğuna. Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Arap toprakları yeniden bağ, bahçe ve nehirlere kavuşmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Peygamberimizin ifadesinde geçen Arap toprakları deyiminden maksat Arap Yarımadası'dır. Bu yarımadada 15 ila 30 kuzey enleminde bulunan çöl kuşağındadır. Nadiren görülen nem ve şiddetli kuraklık çöl bölgelerinin genellikle göze en çok batan niteliklerindendir. Arap Yarımadası'nın bazı iç bölgeleri, özellikle Rubulhali Çölü uzun yıllar bir damla yağmur yüzü görmemektedir. Bu kuraklık o toprakların bitki örtüsüne de etki etmiştir. Bu yüzden o topraklara sarı bir renk hakim olmuştur. Bu renk yakıp kavuran kumun rengidir. Bunun tek istisnası sadece bir parça yağmur alan sahil bölgeleri ile kuyu ve pınarlara yakın yerlere serpilmiş vahalardır. Yüce Allah Arap Yarımadası'nın bir kısmını ve çöllerini Kur'an'da İbrahim'in diliyle şöyle niteler. Rabbimiz, muhakkak ben soyumdan bir kısmını senin beyti haramının yanında ziraata elverişli olmayan bir vadiye yerleştirdim. İbrahim Suresi 14. ayet.
Buraya kadar meseleyi iyi anladıysak çölde çıkan suyun kıyamet alametlerinden olduğuna kanaat getirmiş olmamız lazım. Peki bundan sonra neler olacak? Kıyametin büyük alameti bu alamet ile başladı desem inanır mısınız bilmiyorum. Bu alametten sonra benim de tüm Müslümanların da dört gözle beklediği Hz Mehdi çıkacak. Yahu atma kafandan demeyin bana. Emin olun atmıyorum kafamdan. Size sormak istiyorum. Dünyanın düştüğü duruma bir bakın. Sonra yazın bana yorumlarda haklısın ya da haksızsın diye. Eğer yeterince araştırma yapmadıysanız elbette bana inanmayacaksınız ve bilgi eksikliği var demektir. Bakın değerli dostlarım, Kudüs'e bir bakın, Mekke ve Medine'ye bir bakın, Müslümanların dinden çıkma hızına bir bakın, futbola, televizyona, internete bir bakın. Sonra durun ve düşünün. Sonra alametlere bakın. Peygamber Efendimizin kıyamet alametleri ile ilgili söylediklerine bir bakın. Bilmiyorsanız yönlendiriyorum sizi. 55 kıyamet alametinin 5'i hariç hepsinin gerçekleştiğini anlattığım videoya bir bakın. Eğer bana hak vermezseniz Instagram hesabım orada. Yazın bana. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Ben de sizin gibi bir Müslümanım ve araştırıyorum. Siz de araştırabilirsiniz. Kıyamet bir gün kopacak elbet. Ama bu 100 yıl mı, 1000 yıl mı en iyisini Allah bilir. O kıyamet saatini gizlemiştir ve en sevdiği nebisine dahi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bile söylemedi. Hatta Araf suresi 187. ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. Sana kıyametin ne vakit kopacağını sorarlar. De ki onu ancak Rabbim bilir. Vakti geldi mi onu ancak o izhar eder. Göklere de ağır basmıştır. Yeryüzüne de ve size ancak ansızlık gelip çatar. Biliyor musun da gizliyorsun gibi sana soruyorlar. De ki onu ancak Allah bilir. Fakat insanların çoğu anlamaz bunu. Evet, ayet-i kerimede kıyametin saatinin gizli olduğunu anladık. Peki kıyamet alametleri var mıdır? Elbette var. Hem de yüzlerce. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman peygamberi ve onun vefatı kıyamet alametlerinin birinci alameti. Kudüs'ün fethedilmesi ikinci alameti. Hazreti Ömer halifeliğinde Kudüs fethedilmişti. Peki şu an Kudüs'ün İsrail'in eline geçmesi, yani Yahudiler tarafından işgal edilmesi kıyamet alameti değil mi? Elbette ki bu da kıyamet alameti. Hatta Google'a girip yazın İsrail'in başkenti neresidir diye. Şu an gördüğünüz sonuç gibi çıkacak. Peygamber Efendimiz bu alametlerin hepsini 1400 yıl önceden haber vermişti. Gerçekleşti mi? Evet. O küçük kıyametlerin hepsi gerçekleşti. Hatta İnsanlar sokak ortasında tıpkı eşekler gibi çiftleşmedikçe kıyamet kopmayacaktır diye buyurduğu hadis-i şerifleri de gerçekleşmedi mi? Bebek'te yaşanan olayı ve başka yerlerde yaşanan olayları unutmuş olamazsınız herhalde. Her şeyin bir ömrü olduğu gibi elbette bu dünyanın da belli bir ömrü var. O da diğer gezegenler gibi paramparça olup yok olacak. İşte biz buna da büyük kıyamet diyoruz. Yani kainatın yok olması bizim dünyamızın yok olmasıyla başlayacak. Size dilinizi yutturacak bir videoya yönlendiriyorum. İzlediğinizde Tüylerinizi ürpertecek videoyu izlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Yukarıda kartlardan ya da dilerseniz kanalımı ziyaret ederek büyük kıyamete başımıza gelecek olan her şeyden haberdar olup bilgilenebilirsiniz. Yalnız videoyu yüksek sesle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bizim yapacağımız şey imanımızı koruyacağız. Onu zayıf ve her an saldırıya açık bırakmayacağız. Ki yarın Mehdi geldiğinde iman penceresinden onu görebilelim ve onun yanında safımızı tutabilelim. Eğer imanımız zayıf ve günahlar içinde bir hayat yaşarsak Deccal'e imanımızı o kadar çabuk kaptıracağız ki ne olduğunu anlayamayacağız bile. Her hafta iman dersi veriyoruz. İzleyip imanınızı güçlendirebilirsiniz. İlim bu asırda tek kurtuluş. Eğer ilmimiz yeteri kadar olmazsa hem asıl düşmanımız şeytana hem de yarın Deccal çıktığında o zayıf olan imanımızı çıkarıverir kalbimizden. Ebedi cehenneme gidecek kullardan oluruz. Rabbim inşallah bizleri iman sağlam olanlardan eylesin. Gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Siz merak etmeyin. Mehdi bu 2 yıl içinde çıkacak Allah'ın izniyle. Bu benim düşüncem. En doğrusunu Allah bilir. Yeter ki o çıktığında biz hazır olalım. Onun arkasında duracak Müslümanlardan olalım. Bunu namazsız, niyazsız yapamayız. Bunu sağlam bir Müslüman olarak yapabiliriz. Umarım siz de ben de o Müslümanlardan oluruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.